Efendim, Cumhurbaşkanı seçiminin yirmi sekiz Mayıs'taki ikinci turu için yurt dışında oy verme işlemi başladı. Hafta sonu olması nedeniyle sabahın erken saatlerinde seçim merkezlerinde uzun kuyruklar oluştu.
Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri için oy kullanımı Özbekistan'da da başladı. Ülkede üç sandıkta oy verme işlemi gerçekleşiyor. Türkiye'nin Taşkent Büyükelçisi Olgan Bekar ilk oy kullananlardan oldu.
Daha önceki e, turda e, gerçekten demokrasimizin geleceği için e, ümit veren e, çok büyük oranda yüzde seksen dokuz e, oranında bir katılım gerçekleşti. Bu dünya ölçeğinde e, bir başarı. Bu da e, seçimlerin ne kadar e, demokratik ve açık bir şekilde gerçekleştiğini gösteren en önemli e, kanıt.
Özbekistan'da oy kullanma işlemi yirmi bir Mayıs yerel saatle yirmi ikiye kadar devam edecek. Arnavutluk, İsrail, Rusya ve Suudi Arabistan da dahil toplam on beş ülkede sandıklar yirmi iki Mayıs akşamına kadar açık kalacak.